Ormanın Bekçisi Elif ve Renkli Çiçekler. Bir zamanlar, yemyeşil ve huzurlu bir ormanın kıyısında Elif adında neşeli bir kız çocuğu yaşardı. Elif'in en sevdiği şey, her sabah erkenden uyanıp ormana gitmekti. Kuşların cıvıltısını dinlemek, ağaçların gölgesinde oyun oynamak ve rengarenk çiçeklerin arasında dolaşmak onun için bir şenlikti. Bir sabah Elif ormana girdiğinde her şeyin farklı olduğunu fark etti. Çiçekler başlarını eğmiş, renkleri solmuştu. Kocaman, renkli orman artık eskisi gibi canlı değildi. Elif çok üzüldü ve bu değişikliğin nedenini anlamak için çiçeklerin yanına oturdu. O sırada yanına en yakın arkadaşı minik sincap Zıp Zıp geldi. "Zıp Zıp, neden üzgünsün, Elif?" diye sordu. Elif, "Baksana Zıp Zıp, çiçekler hasta gibi görünüyor. Eskisi gibi parlak renkleri yok. Bunu nasıl düzeltebileceğimizi bulmamız lazım," dedi. Zıp Zıp, bu duruma üzülerek bir çözüm bulmak için diğer orman dostlarını çağırmaya koştu. Kelebek Pırıltı, Kirpi Minik ve yaşlı baykuş Bilgin de hemen yardıma geldiler. Hepsi bir araya gelip çiçekleri tekrar nasıl canlandırabileceklerini düşünmeye başladılar. Yaşlı baykuş Bilgin, "Belki de göletin kurumuş olması bu duruma neden olmuştur. Çiçekler susamış olabilir," dedi. Elif ve hayvan dostları hemen gölete doğru yürümeye koyuldular. Gölete vardıklarında gördüler ki gerçekten gölet neredeyse tamamen kurumuştu. Elif, "O halde, yapmamız gereken ilk şey bu göleti yeniden doldurmak," dedi. Ancak bunu nasıl yapacaklarını bir türlü bilemediler. O sırada Pırıltı adındaki kelebek kanatlarını çırparak heyecanla konuşmaya başladı. "Yağmur perilerini çağırabiliriz. Onlar gökyüzünde uçup yağmur bulutlarını buraya getirebilirler," dedi. Elif ve dostları hemen perilerin yaşadığı tepeye çıktılar. Orada yağmur perisi Supar'ı buldular. Supar, Elif'in ve dostlarının ricasını kırmadı. Gözlerini kapatıp kanatlarını açtı ve gökyüzüne doğru dans etmeye başladı. Gittikçe koyulaşan bulutlar toplanmaya başladı ve gökyüzünden yavaş yavaş yağmur damlaları düşmeye başladı. Yağmur, göleti yavaşça doldurmaya başladı. Elif, hayvan dostlarıyla birlikte yağmur suyu biriktirip çiçeklerin köklerine taşımak için yapraklardan küçük kovalar yaptı. Hep birlikte çiçeklerin üzerine su döktüler, çiçekler yavaş yavaş canlanmaya başladı. Ama yine de çiçekler eski parlak renklerine kavuşmuş değildi. Elif, biraz daha düşünmeye başladı. Sonunda, "Çiçeklere neşe getirecek bir şey lazım," dedi. Bu sırada Minik, "Bunu yapacak olan bizim sevgimiz," diye bağırdı. Elif ve dostları, her sabah çiçeklerin yanına gelerek onlara güzel hikayeler anlatmaya başladılar. Onların yanında şarkılar söylediler, dans ettiler, çiçeklere sevgiyle dokundular.
Çiçekler bu sevgi dolu ilgiyi hissedip rengarenk açmaya başladılar. Artık çiçekler, Elif ve dostlarının onlara getirdiği sevgiyi hissediyordu. O günden sonra, Elif ormanı ve çiçekleri korumaya söz verdi. Her sabah ilk işi, ormanın her köşesini gezmek oldu. Onun doğaya olan sevgisi, ormandaki tüm canlılara huzur verdi ve her biri onun sayesinde mutlu, sağlıklı bir yaşam sürdü. Elif, artık yalnızca bir ziyaretçi değil, ormanın gerçek bir bekçisiydi. Orman halkı ona büyük saygı duyuyordu ve onun rehberliğinde orman, her geçen gün daha da güzelleşiyordu.